Ülkemizin en ihtiyaç duyduğu sektör savunma. Ben bunu düşünerekten bir proje geliştirdim ve şu an görmüş olduğunuz gibi projemiz şu an önünüzde duruyor. Tarihten bir isim verdim. Halid bin Velid'den esinlenerek Velid Bin koydum projemin adını.
Genç mucit Türk Silahlı Kuvvetleri için insansız kara aracı geliştirdi. Şanlıurfa'da yaşayan 23 yaşındaki elektrik teknisyeni Nasreddin Badıllı, atölyesinde tasarladığı ve Velid Bin ismini verdiği insansız silahlı kara aracı prototipini TÜBİTAK'a sundu.
Nasreddin Badıllı 23 yaşında. Projesi Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinde birinci oldu. Türkiye'de ise dereceye girdi. İlk 10'da yer aldı. Şimdi ise hedefi daha büyük projeler.
Projemizde şu anda iki tane gece görüşlü kameramız var. Tabii bunlar 360 derecelik açıyla dönebiliyor. Düşmanı tespit edip üzerindeki 8+1 12 kalibrelik silahla imha edebiliyor. Lazer odaklanmalı silah. Yani düşmanı gördüğünde lazerle odaklayıp hedefe kilitlenip ateş edebiliyor.
Badıllı'nın mucitlik serüveni küçük yaşlara dayanıyor.
Bu fikir aklıma babam küçükken işte tel arabalar yapardı. Şu an hala bazen yapıyorum mesela. Ben onlara baka baka mesela işte araba tamir ederdi, işte elektronik parçalar tamir. Küçüklükten beri benim elektrik ve elektroniğe karşı bir duyarlılık oluştu bende. Ben daha çok sevdim.
Ömer Badıllı 59 yaşında Büyük Salkım köyünde ikamet ediyor. Yıllarca telden arabalar yaptı. Oğlu da hep babayı takip etti. İşte o oğul yani Nasreddin babaya baka baka şu anda Velid Bin savaş robotunu icat etti.
Eskiden oyuncak falan yoktu. Biz tellerle araba yapardık. İşte Nasreddin'e merakı vardı. Merak ede ede bu proje yaptı. TÜBİTAK'tan birinci geldi. Güney Doğu Anadolu bölgesinden birinci geldi.
Nasreddin Badıllı'nın projeye başlamasındaki önemli etkenlerden biri, Başkan Erdoğan'ın savunma sanayi için yaptığı millilik vurgusu.
Bu tabii ki Cumhurbaşkanımızın yani geliştirdiği projeler yerli ve milli teknoloji anlayışıyla bu tarz projeler yapılıyor. Mesela Baykar olsun, Havelsan olsun, Aselsan olsun, yani birçok kurum olsun. Cumhurbaşkanımızın sayesinde proje geliştiriyorlar. Ben de aslında hedefim Cumhurbaşkanımızın sayesinde bir yere gelip bu tarz projeleri ülkemize kazandırmak.